Merhaba, fotoğraf eğitim serimizin yavaş yavaş sonlarına doğru gelirken biraz daha örnekler ve öneriler üzerinden bölümlerimize devam edeceğiz. Bu bölümümüzde başlangıç düzeyinden ileri düzeye kadar hangi fotoğraf makinelerini kullanmalıyız veya ne tür makineler hangi kullanıcılara daha uygun gibi sorular üzerine konuşacağız. Öncelikle fotoğraf makinesini niçin satın alıyorum sorusuna cevap vermemiz gerekiyor. Makineyi iş amaçlı mı yoksa hobi amaçlı mı kullanacağız? Veya kullanım alanlarımız neler olacak soruları üzerine fotoğraf makinesi seçmeliyiz. D S L R mı, aynasız mı? Günümüzde fotoğraf makineleri teknik olarak ikiye ayrılır. Aynasız sistem objektifi değiştirilebilen fotoğraf makineleri ve D S L R dediğimiz Digital Single Lens Reflex, yani dijital tek objektifli yansımalı anlamına gelen fotoğraf makineleri. Bu iki makine türünün teknik olarak farkı, birinde ayna yansıması sisteminin bulunması, diğerinde cep telefonları gibi herhangi bir ayna sistemi olmadan ışığın lensten geçip direkt makine gövdesine ulaşması olarak anlatabiliriz. Aynasız sistem fotoğraf makinelerinin hafiflik, boyut ve kullanım kolaylığı gibi avantajları bulunur. O yüzden günümüzde popülerliğini iyice arttırmış ve yaygınlaştırmıştır. Ek olarak video çekim performansları aynalı makinelerden daha iyidir. D S L R fotoğraf makinelerinin ise uzun süreli fotoğraf çekimlerinde daha hızlı netleme yapması, her ışık koşulunda vizörde görülen gerçek görüntü sayesinde daha akıcı ve etkili çekimler oluşturması gibi avantajları bulunur. Bunların yanı sıra ağırlık ve boyut gibi dezavantajları mevcuttur. Fakat yine de günümüzde sıklıkla tercih edilirler. Kullanıcılar kendi kullanım alanlarına göre bu iki türden birini seçebilirler. Bizlerin naçizane tavsiyesi, fotoğrafçılığa yeni merak salmışsanız, daha çok hobi amaçlı ve video ağırlıklı çekimler yapacaksanız, ek olarak bütçeniz biraz düşükse aynasız makineleri tercih etmeniz daha doğru olur. Profesyonel ve fotoğraf ağırlıklı iş yapıyorsanız, kötü fotoğraflar yakalama şansınızın düşük olduğu türde çekimler yapıyorsanız, günde yüzlerce fotoğraf çeken birisiyseniz ve kendinizi daha çok geliştirme açısından aynalı türde fotoğraf makinelerini tercih edebilirsiniz. Hangi markayı tercih etmeliyim? Bizler siz kullanıcılara herhangi bir marka önerisinde bulunamayız. Fakat piyasada en çok kabul gören, iyi iş yapan marka ve modellerden bahsedebiliriz. Canon, Nikon, Sony, Fujifilm en çok tercih edilen profesyonel makine markalarındandır. Bunların alternatifi olarak Panasonic, Pentax ve Olympus markaları da piyasada mevcuttur. Bu markaların ucuzdan pahalıya kadar birçok aynalı ve aynasız sistem olmak üzere modeli bulunur.
Aslında seçeceğiniz model cebinizdeki parayla ve kendi kullanım bilginize göre değişkenlik gösterir. Bu işe yeni başlayanlar video kalitesi açısından da avantajlı olduğu için Sony, Canon ve Fujifilm markalarının aynasız giriş seviyesi modellerine bakabilirler. Kendini fotoğraf ağırlıklı alanda geliştirmek isteyip kullanım açısından daha detaylı çalışmak isteyen kullanıcılar ise Canon ve Nikon markalarının aynalı D S L R modelleriyle Sony ve Fujifilm'in aynasız full frame üst düzey makinelerini tercih edebilirler. Tabi bu modellerin en büyük handikapı fiyatlarının yüksek olmasıdır. Tüm bunların haricinde fotoğraf makinesine ayıracak bütçeniz yoksa veya profesyonel fotoğraf makinesiyle uğraşmak istemezseniz, günümüzde cep telefonlarıyla da güzel sonuçlar alacağınız çekimler yapabilirsiniz. Artık birçok giriş seviyesi cep telefonunda dahi manuel fotoğraf modu bulunur ve sınırlı olsa da fotoğrafları özelleştirerek çekebileceğimiz ayarlara imkan verir. Ama hem alan derinliği açısından hem de sensör boyutu ve çekim esnekliği açısından cep telefonları profesyonel makinenin verdiği sonucu şu anki teknolojiyle ulaşamamıştır. İmkanınız varsa profesyonel makineye dokunmak, enstantane, diyafram ve I S O ayarları arasında kaybolup saatlerce süren çekimler yapmak, uzun pozlama, panning, manzara fotoğrafçılığı gibi konuları çalışmak ayrı bir duygu ve zevk tabii ki. Video beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Burada olduğun için teşekkürler.